Merhaba Kral arkadaşlar. Hepinize öncelikle iyi günler diliyorum. Bugün 28 Mart 2019 Perşembe günü İzmir programında şu an karşı karşıyayız. İki tane alternatif tekim var arkadaşlar. Haricinde at yazmadım. Son yarış 18 safkan koşuyor. Sağ 1900 ve çim bir yarışı. Bir tane de başka da çim 5. ayakta var arkadaşlar. Öncelikle boş koşuda ise arkadaşlar 7 safkan koşuyor. 7'li plase oynayacaklar var ise 5 numaralı Aksakallı'ya Özcan Yıldırım bindiğini görüyorum. Sanırım Özcan Yıldırım tek yarışta burada gözüküyor arkadaşlar. Karşıyaka Belediye Başkanlığı koşusunda görmüyorum. Başka bir yerde de Özcan Yıldırım'ı görmüyorum. Tek koşuya gelmiş arkadaşlar. 7 safkan koşuyor. Ben burada öncelikle arkadaşlar Miss of Turkey'yi Kadir Tokaçoğlu idaresinde vermek istiyorum. Yanına at yazmak isteyenler var ise 5 numaralı Aksakallı'yı Özcan Yıldırım idaresinde değerlendirebilirsiniz. Dün Bursa'da 3 tane tek verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben elimden geldiğim kadar sizlere her şeyi yapmaya çalışıyorum dedim. At da saklamıyorum dedim. 3 tane tekten 2 tanesi geldi. Son ayak 1-2 dedik. Yürekli tay geldi. Nasip değilmiş. Sonra gerçi fazla bir para vermedi ama mislilik bir altılı da olabilirdi. Sondaki sadece 10 numaralı safkanımızı çıkartamadık. Bu yüzden dolayı da bu şekilde oldu. Handikap 16, 3 yaş, 2000 çim, 11 safkanın koşacağı bu yarışta ise öncelikle 2 numara Tolga Arısı Tolga Yıldız idaresinde favori hanesinde görüyoruz arkadaşlar. Burada Tolga Yıldız favori hanesinde, favoriden yatmayacağım diyenler var ise her zaman öncelikle favorisiz yatmıyoruz diyoruz ve yazıyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar galobunda güzel olan ve son yarışını kazanan 9 numaralı versiyon, 10 numaralı Batch Life ne zamandan beri bir türünü beklene veremiyor. Ben bundan 1 ay önce koşusundaki sürpriz tek vermiştim. Gelir diye düşünmüştüm ama gelmedi. Bugün Enes Doğru idaresinde galobunu kendisi çalıştırmış ve yine kendisi koştu, biniyor. Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek. Daha sonra 1 numaralı ağır kilosuna rağmen Görkem çimde daha iyi koşacağını düşünüyorum. 7 numaralı Çernon hem Gökhan Gökçe idaresinde itinayla bu yarışı ağırladı. 11 numaralı Değerli ve 6 numaralı Ağdadaş çimci bir safkan olduğundan dolayı ben burada değerlendirdim. Bir slash yaptım. Arkadaşlar 8 numara Kick Winner'ı değerlendirdim arkadaşlar. Tutanlar varsa burada safkanlar değerlendirebilirsiniz. Ben birazcık bu ayağı geniş tuttum. Daha sonra geliyoruz arkadaşlar günün ikinci koşusu Maiden 4 yaş.
Maiden Dişitay 3 yaş 1400'de koşacak olan burada ise arkadaşlar. Öncelikle Noste Ipsumu Enes Doğru idaresinde İtopya yavrusu favori hanesinde yer alıyor. Ama ben burada bir türlü bekleneni veremeyen ve bugün Barış Kurdu idare koşacak olan 2 numara Big Albartos'u arkadaşlar çok güzel tutuyorum. Hatta ben tuttuğum atları burada yuvarlak işaretini alıyorum. Yine de sizlere saklamalık yapmayalım. Ben tuttuğum safkanları sizlere belirtiyorum arkadaşlar. Daha sonra 9 numaralı Speak of Farm yeni koşacağına rağmen bugün Mehmet Kaya idaresinde koşturuyor. 4 numaralı Feriş Yorsuf Sinan Özen idaresinde yeni bir tay. Tekrar yazdık. 12 numaralı Sanatifna Alican Dağdeviren idaresinde koşturuyor. Ve son olarak 11 numaralı Sada Zarafet'i değerlendirdim arkadaşlar. Bu atta çimci bir safkan. Dikkat edin. Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek. Hepimiz görelim. Günün bir diğer ayağına geldiğimiz zaman ise şartlı 5, 5 yukarı 1600. 8 safkanın koşacağı bir yarışta ise arkadaşlar aslında burada Ünlüoğlu'nun kilosu birazcık düşük olsaydı ben Akın Sözen idaresinde vermek isterdim. Aha Persen deseniz arkadaşlar biliyorsunuz son yarışında 3. oldu ama bir önceki koşusunda koştu. Formda safkan. Güngör Ağa deseniz bu yarışta kafaya alacağına çıkıyorum diye düşünüyorum. Yücele bir yarış aldıktan sonra sürekli formda kaldı ama ben Ünal amcanın Sayın Elif Kaya'ya ait olan Mehmet Kaya'nın da kendi atları Hürbatır yavrusu, ben bu yarışı alacağını düşünüyorum ve günün size arkadaşlar bankosu olarak öneriyorum. Günün bankosu 4 numaralı Ünal amca arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi geldik sürpriz tekimize. Kuponları birazcık hafifletelim dedik. 2 tane alternatif tekimiz var dedik. Karşıyaka Büyükşehir Belediye Başkanlığı kısa vade 8, 4 yaş 1900 4 safkanın koşacağı bu yarıştaysa arkadaşlar 1 numara Demir Turba'ya Kadir Tokaçoğlu, 2 numaralı Baba Uçan Gökhan Gökçe, 3 numaralı Çaltepe Gökhan Kocakaya, 4 numaralı Karamih Akın Sözen İdaresi'nde koşturuyor. Öncelikle burada yeni katılan bir safkan var. Sadece Çaltepe var. Daha önce Demir Turba, Baba Uçan ve Karamih son koşularını izledim. Baba Uçan'la Karamih Demir Turba öndeydi. Yanında Baba Uçan, sağ arasında Karamih vardı. Son 400'e kadar Demir Poyraz önde gitti. Sprinte çıkışı veren gerilerden Karamih ve yanında hemen takibinde olan 2 numara Baba Uçan sprinter bir yapısıyla birlikte potada ikisi birlikte yakalandı. Burun farkıyla Baba Uçan aldı. Şimdi şu koşuyu da şu şekilde analiz edersek arkadaşlar, bir analiz edelim, bir koşturalım değil mi bugün? Bir değişiklik yapalım. Ben sürpriz tekimi size niçin vereceğimi de bunun da açıklamasını belirtiyorum arkadaşlar. Stat 4, evet İzmir'deyiz. Küçük Karşıyaka Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupa koşusunda ise 4 safkanın katılacağı bu yarışta 4 safkan start box içinde. Start, beyaz bayrak aynada. Start verildi ve yarış başladı. Dağınık bir yarış olmadığından dolayı 1 numara Demir Pore yarışın liderliğini sürdürmeye başlıyor. Yanında ise 2, 3 numaralı Caltepe, sağ arasında Baba Uçan, arkada Karami süratiyle, tempoyla gitmeye başlıyor. Son 1200'e geldiğimiz zaman ise Demir Turbo'nun 2 boy farklı önünde, sağ arasında Çaltepe, hemen içeride Baba Uçan, en arkalarda Karami. Viraja dönmek üzereyiz. Demir Poyraz ön tarafta, Çaltepe hemen yanında. Baba Uçan sprinte başlamaya başladı. 4 numara Karami arkalardan etkili sprintiyle geliyor. Son 400'e karşı İzmir'deyiz. Son düzlükteyiz. Demir Turbo ön taraftan devam ediyor. Sağ arasında Caltepe sprintte. Yanından Baba Uçan, arkasından Karami. Son 200 metre. Demir Turbo halen daha liderliğini sürdürüyor. Kadir Tokaçoğlu idaresinde bir yarışı aldı, bitti. Ben bu şekilde görüyorum arkadaşlar. Ben bugün Demir Turbo'yu çıktığı gibi bir solukta bu yarışı bitireceğini düşünüyorum. Günün alternatif tekini veriyorum arkadaşlar. Burada herkes Çaltepe'yi tek verecek. Ben biliyorum. Yazmak isteyenler var ise Çaltepe'yi yazabilir. Benden bu kadar. Şartlı 4 yaş 1300'de ise 2 numara Pişkin Kız ve Süerdem bir önceki yarışlarında biri birinci, biri ikinci olmuş. Haliyle de mutlak yazıyoruz. Daha sonra ise 5 numaralı Gülüşlü Mustafa Çiçek idaresinde ve 1 numara Demir Poyraz'ın İbrahim Baguç kendi atları yarış itibarısında ortalarda mesafe alacak. Virajı aldığı zaman kafayı alırsa bu yarışı bitireceğini düşünüyorum. Bir slash yaptım. 10 numaralı Kamer'den Esendağ'a 1200'de yenik boğuk eğdi. 2,5-3 boy farkla. Bugün Çetin Ok idaresinde biniyor. Daha sonra 13 numaralı Çivrilli Akın Sözen idaresinde ve 8 numaralı Uğan Bike Gökhan Gökçe idaresinde değerlendirdim arkadaşlar. Son ayağa geldiğimiz zaman ise arkadaşlar şartlı 4, 4 yukarı 1900'de 18 safkanın koşacağı bu yarışta ise çimde çok iyi koşacağını düşündüm. Formda safkan 2 numaralı Grof'un Kadir Tokaç idaresine değerlendirdik. Daha sonra 7 numaralı Big Dadaş Gökhan Gökçe idaresinde Korintianos yavrusu çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. 15 numaralı Grand Spring arkadaşlar dikkat edin, Grand Spring çimci bir safkan olduğunu düşünüyorum. Grand Ekinos yavrusu. Ben Grand Ekinos'un babasının çok iyi yarışlarını izledim. Güzel yarışlar çıkartıyor. Daha sonra 6 numaralı Başbela Barış Kurdu idaresinde, 10 numaralı Wanted Onur Yıldız idaresinde ve son olarak 17 numaralı Mr. Splinter Burak Averbak idaresinde ben değerlendirdim arkadaşlar. 2, 4, 6 safkan verdim burada da arkadaşlar. Eğer burada yazmak isteyenler var ise, yeri olanlar var ise, burayı geniş tutacağım demek isteyenler varsa 8 numaralı Bulut Wonderful, daha sonra 11 numaralı Viretonli, oğlum Murat, Dikkat edin, çok güzel bir safkan ve 14 numaralı Glean Tolga Yıldız idaresinde değerlendirebilirsiniz. Ve 18 numara Branzani'yi de sürpriz hanesinde de çok çok sürpriz arayacaksınız. Branzani'yi de yazabilirsiniz. Benim yorumum bu şekilde arkadaşlar. Günün bankosu Ünlü Amca, günün teki ise alternatif teki ise ben de Demir Poyraz bir solukta çıktığı gibi bitirmeye düşünüyorum. Tahminim de bu şekilde arkadaşlar. Büyük kupon 144 TL, küçük kupon 70 TL. Eğer ikinci ayakta 2 ile 1'i yazanlar var ise kupon birazcık daha düşer. İlk ayakta da ve son ayakta da birazcık daha at keserseniz ya da tabela ayağındaki 4 adı yazarsanız ne olur arkadaşlar? 2, 4, 6, 6 kere 2, 12, 2, bir tane 6 kere 6, 36, 36, 36, 72, 4 tane 72, 144, 208, 300, aşağı yukarı bir 21 milyonluk bir altılı çıkar diye düşünüyorum. Kanalımız bu arada Kral Altılı Tahmin ailemiz yavaş yavaş büyüyor. 521 kişiye ulaştık arkadaşlar. Sanırım bu ay sonu biz bunu 550 yapacağız diye düşünüyorum. Önümüzdeki ay hedefimiz 1000 abone. Ben elimden geldiğimi sizlere yapmaya çalışıyorum. Bugün inşallah Demir Poyraz beni yanıltmaz. Ben jokey'e göre oynayan bir insan değilim. Bilginiz olsun. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Şansınız bol olsun diyorum. Akşamki Avrupa yarışlarında görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım bu teklerde bugün yakılmayız, yanılmayız diye düşünüyorum. Şansınız bol olsun, yazdığınız atlar ganyan olsun deyip kendinize iyi bakın arkadaşlar.